Selamlar hepinize. Dünya Şampiyonası'nın kuraları çekildi. Ben de bugün bu kurallarla alakalı bir tier list yapmaya karar verdim. Kategorilerimizden bahsederim. Çok iyi kura çekmiş olanlara çok ballısınız kategorisi. Daha sonrasında iyi kura, işte işimiz zor ve ne olur bana acıyın kategorileriyle devam ediyoruz. En kötü kurayı çekmiş olanlara da ne olur bana acıyın grubuna göndereceğiz. Tabii de ilk önce play-in takımlarından bahsedeceğiz. Play-in takımlarının kurallarından bahsedeceğiz. Tabii play-in'den olası bir şekilde yukarı çıkacak olan takımlarınkinin aynı zamanda yukarı kura şanslarından da bahsedeceğiz ve onları değerlendirmiş olacağız. İlk takımımız V3 Esports. Japonya'nın temsilcisi olan takım aslında. Benim düşüncelerime göre bu gruptan çok zor da olsa bir şekilde üst tura atma şansı var V3 Esports'un kendilerine. Ben bu grupta sonuncu olacaklarını düşünmüyorum onların kesinlikle. Artı Best of One'da biraz daha sendeleme ihtimali olan kendi ayarlarından, hani mesela Unicorns of Love'dan bir tane maç çalsalar aradan çıkma şansları olma ihtimali var. Zaten aynı grupta LGD ile oynayacaklar. Bu arada grupları da gösterelim size. Grup A ve B, bunlar play-in aşamasının grupları. V3 Esports bu tarafta, grup B tarafına düştü. Burada Unicorn, yani bence Rainbow Seven'ı zaten kesin yenecek V3 Esports tarafı. Ama Unicorns of Love'dan veya PSG Talon'dan çok düşük ihtimallerde de olsa maç çalma ihtimalleri var bence bu takımın. Fena oynadıklarını düşünmüyorum. O yüzden işleri zor çünkü bir takımı hiç yenme şansları yok. Ama diğerlerine karşı küçük de olsa şansları iyi olduğundan dolayı ben onları iyi kura tarafına göndereceğim. Şimdi bu grubun ikinci takımıyla devam edelim. Unicorns of Love'la devam edelim kura açısından. Unicorns of Love aslında takım seviyesi olarak biraz Supermassive'e yakın bir takım. Zaten hani dünya şampiyonlarında da fena olmayan diyeyim performanslar sergiliyorlar. Yine yanlış yere gittik. Onlar da V3 Esports'un grubunda olacaklar. Rainbow Seven zaten bu grupta bence averaj takım olacak. Unicorns of Love'ın bir artısı bir de dezavantajlı noktası var. PSG Talon'dan Best of One'da maç çalıp ikinci bitirme şansları olacak. Ve ikinci bitirirlerse büyük ihtimalle buranın üçüncüsü, A grubunun üçüncüsü Papara Supermassive ile eşleşecekler. Bu iyi bir kura şansı olur. Fakat şöyle bir durum var Unicorns of Love'la alakalı. Eğer Best of One'da o maçı çalamazlarsa ya Team Liquid ya Mad Lions'la oynayacaklar. Ve finalde gösterdikleri performanstan, yani erken oyunu teslim eden performanstan yola çıkarak söylüyorum. Erken oyunu teslim ederseniz geç oyunda Team Liquid sizden daha iyi oynar. Team Liquid de yavaş oynayan bir takım ama geç oyunda çok gayet iyi bir takım. Erken oyunu teslim ederseniz Mad Lions sizi erken oyunda parçalar. O yüzden çok da iyi bir kura olduğunu düşünmüyorum ben Unicorns of Love için. Artı grupta kesinlikle yenemeyecekleri bir takım var. Yine LGD. O yüzden işte olduğunu düşünüyorum onların kurasının.
Sıradaki takımımız Rainbow Seven. Yani ben kurayı etkileyebileceğini düşünmüyorum. Hem INTZ'in hem Rainbow Seven'ın ben açıkçası hiçbir şansı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bir önemi yok. Ama yani çok kötü kura olmadığı için gene de işimiz zora göndereceğim onları. Bu grubun son takımı, son iki takımı aslında PSG Talon ve LGD takımları. Şimdi PSG Talon sonuçta bir büyük bölge takımı olarak geliyor. Major League, yani tam Major League olmasa da en azından bu gruplara birinci torba takımı olarak geldi PSG Talon. Ve seri başlarından bir tanesi. Şimdi diğer seri başlarının içinde en güçlüsünü çektiler. Kağıt üzerinde en azından. Veya oyun olarak da. LGD'yi kesin çıkardığımız için zaten gruptan orası kolay. Şimdi ben PSG Talon'un bu gruptan çıkma ihtimalini, yani buradan ikinci çıkıp diğer taraftan gelebilecek zayıf takımlardan birini de yenebileceğini düşünüyorum. Zayıf takımlar dediğimde işte ya burada Legacy olacak ya Supermassive olacak ya INTZ olacak. Büyük ihtimalle Supermassive olacak buranın üçüncüsü. Bir tuhaflık yaşanmazsa. Onları yenip gruptan çıkabilirler. Fakat sonrasında şöyle bir durum var. PSG ile alakalı. Gidebilecekleri sonrasında bir tane grup var. O da B grubu. B grubunda da ne yazık ki Damwon, JDG ve Rogue var. Yani dördüncü torba takımını bırakın, üçüncü torba takımı, herhangi bir üçüncü torba takımını da çekebileceği en zor grup zaten. Birazdan Rogue'a geldiğimizde bahsedeceğiz ondan tabii ama yani çok zor kura çektiğini düşünüyorum ben PSG'nin. Artı hani Best of One'da bir tane maç kaptırırlarsa burada Mad Lions'a falan da takılma ihtimalleri var. Yani işi çok zor bence PSG Talon kura açısından. Ama grupların geneline baktığımız zaman son takımımız LGD. Bence LGD muazzam bir kura çekti. Hem Best of One'da çok maç kaptırabileceği bir takım var. Mesela Mad Lions'a maç kaptırabilirdi LGD tarafı. Ama bence burada maç kaptıracakları bir takım yok. Burası free bir durum onlar için. Burası free olduktan sonra ikinci grup aşamasında nereye gidiyorlar? C grubuna gidiyorlar. TSM, Fnatic ve Gen.G var burada. Evet, Gen.G belki de 3. torba takımlarının en güçlüsü. Fakat ne TSM birinci torba takımlarının en güçlüsü ne de Fnatic ikinci torba takımlarının en güçlüsü. Hatta en zayıflarına yakın olduklarını da söyleyebiliriz. O yüzden ben LGD'nin çok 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 iyi bir kura çektiğini düşünüyorum ve düzgün oynarlarsa çeyrek finalde çıkabileceklerini düşünüyorum. Şimdi gelelim play-in aşamasının ikinci grubuna, yani grup A'ya, bizim de bulunduğumuz gruba. INTZ, yani hiç şansı yoktu zaten INTZ'in. İyi kura çekmeleri için Rainbow Seven'la bence yan yana gelmeleri lazım. O yüzden kesinlikle işimizi zora gönderdim onları. Legacy aslında diğer wildcard takımlarından maç çalabilecek tarzda bir takım. Fakat çok ormancısı odaklı oynayan bir takım. Babip odaklı oynayan bir takım ve grubun diğer takımlarına baktığımız zaman yani Shadow'a veya Kakao'ya falan üstünlük sağlaması çok zor. Ben o yüzden onların da çok zor bir kura çektiğini düşünüyorum. Onları da işimiz zora gönderdim. Mad Lions bence bayağı iyi bir kura çektiler. Neden diye soracak olursa şimdi Grup A'da oyun stili olarak onların en ters gelebileceği büyük bölge takımı var, Team Liquid. Çünkü Mad Lions erken oyunda odaklı ve hızlı oynamayı seven, Team Liquid ise yavaş oynayan bir takım.
Artı hani Best of One'da buradaki tek tehlikeli takım belki de Papara Supermassive. Hani Unicorns of Love falan da beraber aynı anda gelseler tehlike yaratabilirdi onlar için. Ama bence Best of One'da da tek tehlike yaşayabilecekleri durum. İkinci nokta ise ikinci gruplarda gidecekleri nokta. Asıl zaten burada sorun yaşıyorlar. Gidebilecekleri bir tane grup var, o da Grup D. Az önce Damwon ve JD Gaming'den bahsederken Rogue'un çektiği kuradan. Yani bir ve ikinci torba takımı olarak gelebilecek en tehlikeli kombinasyon Damwon JD kombinasyonu. Yalnız Top Esports DRX de ikinci en tehlikeli kombinasyon. Ama Mad Lions'ın şöyle bir şansı olabilir bu gruptan çıkmak için. Hiç oynamamaya gelir DRX. Çok kötü bir serilerinde olurlar. Mad Lions'ın da çok oynayacağı tutar. Pyosik'ten işte Shadow Pyosik'in üstünden geçer falan. Ekstra bir şeyler olur. Belki öyle maç çalarlar. Tiebreak, tiebreak çıkabilirler. Ama ilk gruptaki kurasının çok iyi olduğunu, ikinci gruptaki kurasının biraz zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden onları eşit'e atıyorum. Team Liquid bence çok iyi bir kura çekti Team Liquid. Neden diye soracak olursanız bir kere yani evet, hızlı takımlar içerisinden LGD de Mad Lions da hızlı oynamayı seven takımlar ve hızlı takımlara karşı sorun yaşayan bir takım Team Liquid. Fakat ikinci grupta çektikleri, yani ikinci grupların dağılımı çok rahat oldu onlar için. Çünkü hani 4 birinci torba takımının çıktığı senaryoda Team Liquid B'ye düşüyor. Bu çok zor olur. Fakat Team Liquid'in A'ya düşme şansı var. Eğer ki PSG Talon çıkamazsa. Ve A'ya düşerlerse o zaman gruptan çıkma şansları da olacak. Yani biraz diğer çıkan takımlara bağlı kaldı. Ama ilk grup aşamasında bence onlar için iyi kura olduğunu düşünüyorum. LGD'ye çıkmamak, garanti ikinci olmak, çünkü ikinci olduktan sonra kesin BO5 oynayacağınız garanti oluyor. Mad Lions'ı yenme şansı daha yüksek bence LGD'ye kıyasla. O yüzden yani iyi kura demeyeceğim çünkü iyi kura diyebilirim aslında ama grup B'ye düşerlerse çok zorlar işleri ama grup A'ya düşerlerse çıkma ihtimalleri var hala. Hala o gruptan çıkma ihtimali olacak Team Liquid'in. Yani eşit'e göndereceğim onları da. Papara Supermassive bence çok iyi kura çektik. Yani hem Best of One'da maç çaldığımız zaman karşımızda görece daha zayıf bir takıma karşı oynama fırsatımız olacak. Yani bu grupta zaten ikinci olursak diğer taraftan Unicorns ya da PSG ile oynayacağız ki zaten onları yenerek grup aşamasında kalmamız gerekiyor aslında. Ama olur da tepedekilerden maç çalamazsak, yani iki büyük bölge takımından da Team Liquid'den de Mad Lions'dan da maç çalamazsak gene PSG Talon ya da Unicorns of Love'a karşı oynayacağız. Bu da birçok şeyin aslında kaybedilmediği anlamına geliyor Papara Supermassive adına. Ben o yüzden iyi bir kura olduğunu düşünüyorum. Artı hani dedim ya, Best of Unicorns of Love için de söylemiştim bunu. Bu bir dezavantaj diye aslında LGD'yi çekmek. Çünkü Best of One'da maç alamayacağınız bir takım LGD gerçekten. Yani alamayacağınız demeyeyim, tabii ki %100 diye bir şey yok ama çok düşük, hani %95'e 5 belki ihtimal. Fakat Team Liquid ve Mad Lions'a karşı, özellikle Team Liquid'e karşı biraz daha fazla şansı olacağını düşünüyorum ben Supermassive. Bence o yüzden çok iyi kura olduğunu düşünüyorum. Çok ballı mıyız LGD kadar değil ama iyi kura bence.
Şimdi gelelim ana grup aşamasındaki kurallarımıza. Burayı kapatalım. Buna artık ihtiyacımız yok. İlk kuramız Damwon'un kurası. JD Gaming ve Rogue var grubunda. İkinci torba takımları içerisinde çekebilecekleri en iyi takımı çektiler. Üçüncü torba takımları içerisinde çekebilecekleri en iyi takımı çektiler. Damwon. Şimdi bunun bir dezavantajlı bir de avantajlı yanı var. Avantajlı yanından bahsedeyim. En azından JD Gaming'de bir süre oynamayacaklar bir daha. Yani şampiyonluğun 3 adayından ikisi aynı grupta karşılaştığı zaman bir süre karşı karşıya gelmiyorsunuz o takımla. Fakat bu aynı zamanda şöyle bir risk de içeriyor. Bu gruptan ikinci çıkma ihtimaliniz var. Ve ikinci çıktığınızda hatırlayalım, 2018 Dünya Şampiyonası'nda çeyrek finalde Invictus ve KT Rolster karşı karşıya gelmişlerdi. Bir tanesi ikinci çıktığı için grubundan ve o final olmuştu aslında. Damwon'un da başına bunun gelme ihtimali var. Ben o yüzden çok çok iyi bir kura olduğunu düşünmüyorum Damwon adına. Keza aynı şey JD Gaming için de geçerli. Fakat JD Gaming'in bir avantajı var. Diğer şampiyonluk adayı onların aynı lig takımı. O yüzden karşı karşıya gelemeyecekler çeyrek finalde. O yüzden bir nebze daha avantajlı. Yani az önce Damwon için bahsettiğim avantajlı dezavantajlı noktalar var ya. JD için daha avantajlı noktalar aslında o kısımlar. Tabi Damwon'un buradan ikinci olup gidip TES'le eşleşip TES'e elenmesi falan gerçekten çok şanssız bir durum olur. İkinci nokta, dedim yani üçüncü torba takımları içerisinde çekebilecekleri en güçlü takımı çektiler. Aslında üçüncü torba takımları içerisinde muhtemelen en güçlüsü Gen.G. Fakat Koreli oldukları için Damwon zaten onlarla karşı karşıya gelemiyor. O yüzden bence zor bir kura çekti Damwon. Kura açısından işleri zor ama oyun olarak bence bu gruptan birinci de çıkabilecek seviyede bir takım var. Gelmişken B grubunu tamamlayalım. Diğer iki takımımız JD Gaming ve Rogue. Az önce bahsetmiştim. Damwon'un yaşadığı problemlerin onlara, yani Damwon'un kuradaki şanssızlıklarının JD için bir şans olabileceği yönünde. Çünkü JD Gaming bu gruptan ikinci bile çıksa gidip de Top Esports'la eşleşmeyecek. Top Esports'un birinci olduğunu varsayıyorum. Yani DRX'ten daha iyi olduğunu varsayıyorum. Gidip de eşleşecekleri takımları tahmin edelim. Gen.G olabilir. Çok riskli olur. G2 olabilir. Yine riskli olur. Fakat en azından Top Esports'la eşleşmeyecekler. İkinci olurlarsa. Ha, eğer de Damwon'la oynadıkları grupta birinci olurlarsa önleri inanılmaz açılır. Yani bakıyorum hani grup C'den TSM ya da Fnatic'le oynayacaklar. Ya da belki LGD de gelebilir ama LGD ile oynamayacaklar. Çok rahat geçerler burayı. Birinci olurlarsa. Grup D'den muhtemelen DRX'le oynayacaklar. İkincilerin içinde muhtemelen en güçlüsü olacak. Diğer taraftan da Suning ya da maçı gelecek ki bunlardan da hani Suning gelemeyeceği için muhtemelen DRX'e düşecekler. İşte bu kura olduğunu söyleyebilirim. Yani Damwon'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum kura için. Rogue turnuvanın en kötü kurasını çekmiş olabilir. Yani 1 ve 2 kombinasyonları içinde, birinci ve ikinci takım kombinasyonları içerisinde Damwon JDG en zoru, sonraki de TES DRX'ti çekebilebilecek en zor kombinasyon. Ve direkt onu çektiler. İşin onlar adına şanssız yanı, şu anda grup B'de olsaydı Fnatic'in yerine burada Rogue tarafı, gerçekten gruptan çıkmak için ciddi bir aday olduklarını söyleyebilirdik. Fakat öyle bir yere denk geldiler ki ben burada şanslarının %1'in üzerine çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden onları ne olur bana acıyına gönderdi. Şimdi gelelim D grubunun kurasına. Sırada onlar varmış. DRX, FlyQuest ve Top Esports belli burada. Buraya bir de Mad Lions gelecek. Bence FlyQuest de ne olur bana acıyınlık bir kura çekti. Yani ikinci en zor kombinasyonu çektiler. Üstüne üstlük bir de yani bir Avrupa temsilcisi daha gelecek buraya. Onlar da onlardan daha iyi olacak muhtemelen. Mad Lions tabi Team Liquid'e karşı göreceğiz ne kadar iyi olduğunu Mad Lions'ın ama gene de onlar da onları yenebilecek bir takım ve yani orada biraz denk bir takım gelmiş olsa bile FlyQuest'in karşısına. Dördüncü sıradan. Dördüncü torbadan. Atıyorum mesela şu gruba şey düşsün, Unicorns of Love düşse bile gene de gruptan çıkamaz FlyQuest. Çünkü en zor ikinci kombinasyonu çektiler. O yüzden işleri çok zor bence. DRX bence fena bir kura çekmedi DRX. Tabii şeyi tercih ederlerdi. Yani TSM veya G2'yu tercih ederlerdi Top Esports'a. Sonuçta Damwon'u çekemiyorlar karşılarına. O yüzden bir nebze zor. Fakat 3. torba takımı sorun çıkaracak bir takım değil bence DRX'e. Ben o yüzden onların kurasının eşit olduğunu düşünüyorum. Bu arada yani şöyle bir senaryoda mesela FlyQuest yerine burada işte TSM DRX Rogue gibi bir senaryo olsaydı çok mutlu olurdu bence DRX tarafı. O yüzden iyi, yani iyi kura demek istemiyorum. Şundan dolayı demek istemiyorum. Sonuçta Top Esports'da oynuyorsunuz. Yani bu gruptan muhtemelen ikinci çıkacak bu takım. Ha, ikinci çıktıktan sonra ne olacak? Oynayabileceği takımlara bakalım olası birincilere. G2 muhtemelen. Ya da JD Gaming. Yani Gen.G ile oynayamayacaklar. Veya Damwon birinci olursa Damwon'la oynayamayacaklar. O yüzden biraz rakipleri belli gibi. Ve yani görece zor bir takımla oynayacaklar aslında G2 ile. Fakat yenemeyecekleri bir takım mı? Ondan emin değilim. Bence ben iyi kura ya bence DRX için. İyi kuraya attım onları. Top Esports bence gayet iyi kuralları var. Çok ballılar mı? Değiller. Sonuçta ikinci torbadan daha zayıf bir takım da gelebilirdi DRX yerine. Gerçi hani DRX'in Top Esports'un grubuna gelmesi %50 ihtimal. Yani ya Fnatic gelecekti ya DRX gelecekti. Aslında bunların içerisinde zoru seç. Zor geldi onlara. Fnatic gelse daha rahat ederlerdi. Ama yine de hani diğer grupların olası ikincilerine baktığımız zaman Suning oynasalar da yenerler ama oynayamıyorlar. TSM ya da Fnatic yenerler. Buradan JD ya da Damwon gelebilir. Yani burada JD'nin birinci olmasını hiç istemez Top Esports. Ki hani JD ikinci olsun, onlarla karşılaşamasınlar. Damwon da birinci olduğu için ve yarı finali garantilemiş olur. Bence gayet iyi kurası var Top Esports'un da.
Fnatic çok iyi kura çektiler bence. Yani birinci torba takımları içerisinde en zayıfını buldular. Ha, üçüncü torba takımları içerisinde belki en güçlüsünü buldular yanlarına. Ama ya bir şeye takılmanız gerekiyordu abi. Bu kadar da free takılamazsınız yani. Sonuçta ikinci torba takımısınız siz. Hani bu gruba bir de üçüncü torbadan sanırım olabiliyordu o da. Maçı gelseydi mesela Gen.G'nin yerine. O zaman güle oynaya çıkarlardı belki gruptan ama öyle bir şey olmadı. O kadar da beleşe gerek yok. Bence yine de iyi kura. Sonuçta ne Top Esports'u ne Damwon'u yakaladılar gruplarına. Sonuçta en zayıf birinci torba takımını aldılar. Fnatic'ten sonra hangi takımımız var? Gen.G ve TSM var. TSM görece şanslı olduklarını söyleyebilirim onlara. Neden görece şanslılar? Çünkü bu gruba gelecek takım, evet belki son gelecek takım zor. LGD gelecek bu gruba fakat gayet doğal. Yani LGD mi gelsin, JD mi gelsin, Top Esports mu? Top Esports gelemiyor da JD Gaming gelsin konusunda herkes LGD derdi. Üçüncü torba takımları içerisinde en zorunu çektiler belki Gen.G'de. Fakat diğer torbalardan gelenlerin içinde en zorunu çekmediler. Evet belki LGD dördüncü torba takımları içinde en zoru fakat o da Çin takımlarıyla çakışıyor. Bence o yüzden TSM'in kurası da kendi standartları için gayet iyi bir kura. Yani buraya JD Gaming gelse, işte öbür sıradan Mad Lions gelse veya işte 3'ten Rogue gelse veya 3'ten Gen.G gene kalsa 4'ten Mad Lions gelse falan harap olabilirdi gerçekten burada TSM. Ama ben o yüzden iyi bir kura olduğunu düşünüyorum onlarınkine. Son takımımız Gen.G. 3. torba takımı olarak C grubuna geldiler. Beleş kuraya. Vallahi çok ballı bir kura Gen.G'den. Hem birinci torbanın, şimdi birinci torbanın kesin en zayıf takımını seçtiler. İkinci torbanın da en zayıf olması muhtemel iki takımından birini seçtiler. Yani JD Gaming ve DRX. Yani DRX'i seçemiyorsunuz. JD Gaming ikinci torbanın en güçlü takımı. Suning ve Fnatic biraz daha ikinci torbanın zayıf olan takımlarıydı. Onların içerisinde daha zayıf olanlardan birini seçti. Çok iyi kura. Gen.G'nin bu gruptan birinci çıkmaması için hiçbir sebep yok. Birinci çıktıktan sonra da zaten hani DRX ikinci olursa burada şanssız bir nokta olursa JD ile eşleşirler ama yani Suning'le falan eşleşmeleri de çok muhtemel. Ben o yüzden çok çok iyi kura olduğunu düşünüyorum. Şey adına. Gen.G adına. G2 bence onlar da çok ballı. En zayıfları aldılar ya. Hani belki 3. torba takımları içerisinde Machi'nin hani en zayıfı olmadığını sorgulayabiliriz. Veya ikinci torbada Fnatic'le Suning hani bir midir de diyebiliriz ama sonuçta ne DRX, ne JD Gaming, ne Gen.G, ne Rogue. Rogue'u zaten çekemiyorlar gerçi de. Yani görece daha zayıf olan parçaları aldılar. Çok da iyi kura. Birinci çıkacaklardır bence. Hatta dördüncü takım da zaten çok sıkıntı çıkaracak bir takım değil. Artı hani eğer bir wildcard takımı çıkarsa onların da buraya gelme ihtimali var.
Ya da Team Liquid gelecek buraya. Bence çok çok iyi kura G2 adına. Bence Machi Esports adına da çok iyi bir kura. Çünkü çok tecrübesiz bir Suning geliyor. Diğer gelebilecek takım da olası büyük ihtimalle Team Liquid. Hani PSG Talon çıkarsa. Siz zaten hani şeyden iyi olduğunu varsayıyorum. PSG Talon'lar zaten iyiler. Sonuçta kazanıp geldiler onlara karşı. Bu gruptan çıkma şansı var Machi'nin. Ben çok ballısınıza göndereceğim onları da ya. Neden çok ballısınıza gönderdim bu arada? Ben başka bir türlü herhangi bir gruptan çıkma şansı olduğunu düşünmüyorum Machi'nin. Bundan daha iyi bir grup kurası çok ihtimal dahilinde değildi bence Machi için. Çıkacaklarsa bu gruptan çıkarlar. Suning son takımımız, son kurasını değerlendireceğimiz takımımız. Onlar da birinci torba takımları içerisinden şeyi seçemiyorlardı zaten. Top Esports'u seçemiyorlardı. Damwon en tehlikelisi olurdu. Sonra G2, sonra TSM olurdu. Orta olanı seçtiler. Orta geldi onlara. Fakat üçüncü takım en zayıf üçüncü torba takımı muhtemelen en zayıflarından bir tanesi. Dördüncü torba takımlarından da zayıflardan biri gelecek. Bence Suning için de çok iyi bir kura. Çok gerçekten ballı bir kura. Ve Machi, Suning ve o gruba gidecek dördüncü takım fark etmez. Bence ikincilik için oynayacaklar. Ama A grubundaki herkes için çok iyi kura olduğunu düşünüyorum ben. Gruptan çıkmak adına. Artı son eklenebilecek takımların ihtimallerinden dolayı da. Evet, kura tier listimiz bu şekilde. Kurallar çekildi. Tabii kurallarla alakalı başka konuşmalarda, değerlendirmelerde aynı zamanda bu tier listi kullanarak Worlds takımlarının genel olarak power rankinglerini de yapacağım. Fakat bugünlük sadece kuralları tier list yapmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım Supermassive'de gruplara kalmayı başarır.